Bence artık Elbasan tavaya başlayabiliriz. Malzemeleri gelsin. Elbasan Tava sosyal medya, Instagram için gülşahşen.com.tr canlı yayınlarında en çok istek alan yemekti. Dolayısıyla bugün burada sizler için pişiriyorum. Ama bu yemeği en çok Sevim teyzem beni ilk günden beri sosyal medyada olsun, programda olsun yalnız bırakmadı. Onun için çok sevgili Aylin Hanım için. Aylin Hanım bu arada unutmadım, kızınız için özel olarak cupcake yapacağım. Ve bir de çok tatlı Dursun Bey var. Dursun Bey de eşine çok güzel yemekler yapıyor. Aynı zamanda bu tarif onun için gelecek. Kuzu kollarım kemikli, tekrar gösteriyorum. Bir kuzu kol yaklaşık 1 kilo ile 1,5 kilo arasında değişir. Bunu artık istediğiniz gibi alabilirsiniz. Hemen karıştırma kabına aldım. Bütün parçalarını. Üzerine önce baharatlarını ekliyorum. Tuzu şöyle 2 çay kaşığı kadar koyalım. Karabiberi biraz fazla olsun. Çok severim çünkü. Kırmızı toz biber ve tabii ki Gülşah'ın top kekikleri. Bunlar olmazsa olmaz. Şöyle bol miktarda içine elimle ufalıyorum. Ve tüm aromaların ete yapışması için 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekledim. Güzelce bunları karıştırıyorum. Vaktiniz varsa bir gece buzdolabında da bekletebilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Bu arada bunu yaparken hatırlatmak istiyorum. Sürprizli programlar tam gaz devam ediyor. Bu sürprizlerden faydalanmak istiyorsanız altın kuralımız, programı reklamlar dahil izlemeniz gerekiyor. Acaba bu sürprizler nedir, ne yapacağız diye bana soruyorsanız Instagram için de gülşahşen.com.tr'yi tıklamayı unutmayın. Sonra ben duymadım, görmedim demeyin bana. Çünkü öyle dediğinizde gerçekten çok üzülüyorum. Bu arada bakın etlerim bütün baharatlarla karıştı. Güzelce döküm tavama yerleştiriyorum. Bu sesi duymanız gerekiyor. Aynen böyle. Her zaman ne yapıyorduk? Aralarda mutlaka şöyle 1-2 parmak boşluk bırakıyorduk. Bu tava için 4 parça yeterli oldu. Siz bu tavaları çok seviyorsunuz biliyorum. Bu tavalar döküm. Döküm oldukları için ne oluyordu? Geç ısınıp geç soğuyordu. Dolayısıyla lütfen buna dikkat etmeyi unutmayın. Bence artık Elbasan tavaya başlayabiliriz. Malzemeleri gelsin.
Elbasan Tava sosyal medya, Instagram için gülşahşen.com.tr canlı yayınlarında en çok istek alan yemekti. Dolayısıyla bugün burada sizler için pişiriyorum. Ama bu yemeği en çok Sevim teyzem beni ilk günden beri sosyal medyada olsun, programda olsun yalnız bırakmadı. Onun için çok sevgili Aylin Hanım için. Aylin Hanım bu arada unutmadım, kızınız için özel olarak cupcake yapacağım. Ve bir de çok tatlı Dursun Bey var. Dursun Bey de eşine çok güzel yemekler yapıyor. Aynı zamanda bu tarif onun için gelecek. Kuzu kollarım kemikli, tekrar gösteriyorum. Bir kuzu kol yaklaşık 1 kilo ile 1,5 kilo arasında değişir. Bunu artık istediğiniz gibi alabilirsiniz. Hemen karıştırma kabına aldım bütün parçalarını. Üzerine önce baharatlarını ekliyorum. Tuzu şöyle 2 çay kaşığı kadar koyalım. Karabiberi biraz fazla olsun. Çok severim çünkü. Kırmızı toz biber ve tabii ki Gülşah'ın top kekikleri. Bunlar olmazsa olmaz. Şöyle bol miktarda içine elimle ufalıyorum. Ve tüm aromaların ete yapışması için 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ekledim. Güzelce bunları karıştırıyorum. Vaktiniz varsa bir gece buzdolabında da bekletebilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Bu arada bunu yaparken hatırlatmak istiyorum. Sürprizli programlar tam gaz devam ediyor. Bu sürprizlerden faydalanmak istiyorsanız altın kuralımız, programı reklamlar dahil izlemeniz gerekiyor. Acaba bu sürprizler nedir, ne yapacağız diye bana soruyorsanız Instagram için de gülşahşen.com.tr'yi tıklamayı unutmayın. Sonra ben duymadım, görmedim demeyin bana. Çünkü öyle dediğinizde gerçekten çok üzülüyorum. Bu arada bakın etlerim bütün baharatlarla karıştı. Güzelce döküm tavama yerleştiriyorum. Bu sesi duymanız gerekiyor. Aynen böyle. Her zaman ne yapıyorduk? Aralarda mutlaka şöyle 1-2 parmak boşluk bırakıyorduk. Bu tava için 4 parça yeterli oldu. Siz bu tavaları çok seviyorsunuz biliyorum. Bu tavalar döküm. Döküm oldukları için ne oluyordu? Geç ısınıp geç soğuyordu. Dolayısıyla lütfen buna dikkat etmeyi unutmayın. Her yönünün iyice mühürlenmesi gerekiyor. Bu şekilde çünkü o lezzetli, aromalı suyu içine hapsedeceğiz. Peki bunu yalnız mı bırakıyorum? Kesinlikle hayır. Aynı tavaya şöyle 8-10 tane arpacık soğanı, 3-4 tane sarımsak koydum.
Diğerini de ikinci turda ekleyeceğim. Şöyle bir lezzetler karışsın. Güzelce sallayın. Bütün aromalar bir araya gelsin. Bunlar olmaya yakında ne yapacağım? İçine tereyağı ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı ilk tur için ekledim. Bunu başta koymadım çünkü yağımı yakmak istemiyorum. Bakın bütün lezzetler şöyle bir iç içe geçsin. Aynı zamanda kaşığınızı alın, tavanızı şöyle hafif devirin ve bu lezzetli yağdan, çünkü bütün aromalar artık bu yağda, etinizin üzerine şu şekilde gezdirin. İlk turum hazır. Hemen bunları düdüklü tenceremin içine almak istiyorum. Kendime birazcık yer açtım kolay çalışabilmek için. Şöyle tavamı tekrar bir sallıyorum ve üzerine döküyorum. Bir dakika daha ısıtmam gerekiyor ki yeni etleri ekleyebileyim. Isı birazcık düştü ama biz onu istemiyoruz. Şöyle bir kontrol edeceğim. Artık uygundur. Hemen bu üç parçayı da içine gönderiyorum. Yine doğru sesi duydum. Yine ikinci tur için ayırdığım soğanları ve sarımsakları ilave ediyorum. Bu arada burada 2 adet defne yaprağım var. Hani kuzu eti bence kokmuyor, lezzeti çok güzel. Ama olur da rahatsız olurum belki diyorsanız içine ekleyin. Yine aynı şekilde tereyağımı içine ilave ediyorum. Şöyle bir yandan tavamı sallıyorum. Bütün aromalar karışsın. Mühürlenen etleri tekrar düdüklüme yerleştiriyorum. Bakın aynen her yüzeyi böyle nar gibi olsun. Bu da tamam. Ocağın altını kapattım ve tüm bu lezzetli, aromalı yağı içine döküyorum. Suyumu eklerken de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hiçbir zaman düdüklünüzün maksimum seviyesini geçmeyin. İçeride oluşacak buhara karşı mutlaka boşluk bırakmanız gerekiyor. Aksi takdirde hani böyle haberlerde duyuyorsunuz ya, düdüklü patladı Allah korusun. İşte onun sebebi bu. Düdüklüyü eğer maksimumundan fazla suyla doldurursanız içeride oluşan o yüksek basınçlı buhar için yer kalmaz. Bütün sıkıntı bundan kaynaklanır. Aynı şekilde yine minimum su oranına da dikkat etmeniz gerekiyor. Etlerin üzerine şöyle 2-3 parmak çıkması yeterli.
Düdüklünün kapağını oturttum, sıkıca kapatıyorum ve kademe 2'ye alıyorum. Benim düdüklümde tısladıktan sonra 40 dakikada lokum gibi oluyor. Şimdi bu etler olsun diye diğer ocağa gidecek. Ben ne yapacağım peki? Elbasan tavayı tamamlayabilirim. Düdüklüm hazır, sürem doldu. Yavaş yavaş havasını aynen bu şekilde boşaltacağım. Onu asla soğumadan açmak için zorlamayacağım. Bu arada da sosumu hazırlamak istiyorum. Tabii ki süzme yoğurdum var, 2 su bardağı kadar. Hemen karıştırma kabımı alıyorum. İçine 3 adet yumurta sarısı ekliyorum. Ben bir tanesini patlattım ayırırken ama atmaya kıyamadım. Unum var, unumu da ekledim. Önce güzel bir terbiye hazırlayacağım. Yavaş yavaş çırpmaya başlayacağım ama önümde ayçiçek yağı veya zeytinyağı size bırakıyorum ve tabii ki et suyu var. Kıvama göre kenardan kenardan ekleyeceksiniz. İlk olarak yavaş yavaş ayçiçek yağını ekliyorum ya da zeytinyağı. Bu arada bütün malzemelerim oda sıcaklığında ve et suyum da soğuk. Bu yoğurtlu bir karışım, birden sıcak su içine ekleyemezsiniz, bilginiz olsun. Sosum hazır. Artık mikserden kurtulabilirim. Sosumdaki tüm malzemeler oda sıcaklığında ve şu şekilde aldım. Artık düdüklü tenceremi güvenle açabilirim. Şöyle bir bakın. Rengini görün. Keşke kokusunu da duyabilseydiniz. Etlerimi dikkatli bir şekilde çok parçalamadan fırın kabına alıyorum. Bu arada bu suyu lütfen dökmeyin, nefis bir çorba bazıdır. Arzu edenler içindeki arpacık soğanlarını, sarımsakları da buraya alabilirler ama ben almayacağım. Çünkü bütün aroması zaten etlere karıştı. Şimdi dikkatli bir şekilde sosunu dökeceğim. Sosum oda sıcaklığında olduğu için bana hiçbir problem çıkartmayacak. Yavaşça döküyorum. Biz böyle biraz bol soslu yaparız, bilginiz olsun. Bütün etlerin üzerini örtmesi gerekiyor. Şu an çaplamaya başladım. Şimdi bu fırında üzeri kızarana kadar pişecek.
Elbasan tavam fırında nar gibi olurken kuzu etlerim nar gibi kızardı. Şimdi onları fırından alıyorum. Şöyle size de yakından göstermek istiyorum. Bakın sıcak sıcak. Kıvamı aynen böyle olmalı. Etlerin üzeri de bu şekilde kızarmalı. Bazı tariflerde çok katı, yoğun bir tabaka oluyor. Ben onu kesinlikle istemiyorum. Bunu da hızlıca servis yapacağım. Şöyle en güzel parçayı sizin için almak istiyorum. Arasına mutlaka sosun kıvamını da görün bu arada. Şöyle sosundan da koyun. Ve tabii ki maydanoz. Hem tabağa hem biraz da üzerine.